Efendim merhabalar, iyi akşamlar. Basketbol Sanatı'nın yeni bölümüne hoş geldiniz diyelim. Bugün 23 Mart'ı 24 Mart'a bağlayacak olan gecede NBA'de oynanacak olan maçlar için karşınızdayım diyelim. Efendim şöyle, bugün NBA bülteninde toplam 8 maç vardı. Bir tane ilk maçımız New York Brooklyn müsabakası başladı efendim akşam 8'de Türkiye saatiyle. Kalan 7 maçın 5'ini yorumlamak adına karşınızdayım. Orlando, Sacramento ve Chicago, Boston bu iki maçı efendim katıl grubumuza ayırdım. Kalan 5 maçı ardından da yurt dışında yaşayan takipçilerimize yine 2 tane oyuncu bahisi, toplam 7 tane tahminle yorumlamak adına karşınızdayım. Bu tahminleri paylaşacağım. Umarım değerlendirirsiniz ve umarım kazanırız diyelim efendim. Efendim şöyle başlayalım. Dün yani değerlendirme <laughs> yapacağız tabii ki ama dün çok iyi geçmedi. Bildiğiniz gibi paylaştığım 6 tane maç tahmininde sadece 2 tane isabet yakalayabildik. Tabii yani bir tane mesela San Antonio Memphis maçındaki ilk yarı bir tercihimiz 39-22'den <laughs> 17 sayılık San Antonio üstünlüğünden sadece bir 30 saniye kala yenen üçlükle işte sadece bir sayıya indi ve bir sayıyla tamamlandı ilk yarı fark. Ve bizim de o <laughs> tercihimiz yapmış oldu falan. Böyle enteresan şanssızlıklara kurban gitti. Golden State'in kendi evinde o kadar formsuz bir Indiana'yı kaybetmesi ki Golden State son maçında özellikle çok iyi, son 3 maçında aslında çok iyi sinyaller de veriyordu ve hiç iyi oynayamadılar, hiç savunamadılar. Tabii Minnesota maçındaki alt tercihimiz kazandı. Düzeltiyorum. Clippers maçındaki Clippers Portland müsabakasındaki ilk yarı üst tercihimiz kazandı ama enteresan tabii tercihlerimiz kaybetti. Diyecek bir şey yok. Yani <laughs> enteresan sürprizler yaşandı. Bugün efendim geçelim çok da uzatmadan. Dediğim gibi iki maç katıl grubumuzda. Baştan da söyleyeyim lütfen bugün iyi bir like, iyi bir beğeni, iyi bir yorum istiyorum efendim. İyi bir yorum sayısı. Keza tabii ki her zaman söylediğim gibi abonelikleriniz de çok değerli. Abone olmayı lütfen unutmayın. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyoruz diyelim efendim. Hızlı bir program olacak. Hızlıca ilerlemeye çalışacağım efendim. Dikkat kesilin lütfen. Bugün kötü geçen bir günün ardından iyi bir programla işleri çevirmeye çalışacağız. Bakalım. Yani tabii ki kahin değilim ama sonuçta işte bildiğiniz gibi elimden geleni yapmaya çalışıyorum. En iyi tercihleri sunmaya çalışıyorum ama bazen sonuçta iş bir noktada şansa kalıyor. İlla şans işin içinde var. O yüzden yapacak bir şey yok. Bugün inşallah iyi bir netice alacağız. Yani bildiğiniz gibi zaten geçen haftalarda çok iyi bir gidişatımız vardı. İnşallah yine bugün itibariyle onu yakalayacağız diyelim. Efendim ilk maçımız bildiğiniz gibi Orlando Sacramento maçı, katıl grubumuz Mamba Akademi'de. O yüzden ilk maçımız sabaha karşı 2.30'da başlayacak olan Atlanta Charlotte oldu. Efendim Atlanta son 4 maçın 3'ünü kaybetti. Utah deplasmanında kaybettikten sonra aslında bir saniye ilk eksilerden başlayayım her zaman yaptığım gibi. Atlanta'da şuradan başlayan takımda büyük bir sakatlık furyası var. Bildiğiniz gibi takımın ana yıldızı Trae Young'ın sakatlığı devam ediyor. Onun dışında bu senenin en iyi çıkış yakalayan isimlerinden biri olan Jalen Johnson'ın sakatlığı var yine. Keza yedek pivot Onyeka Okongwu çok yüksek ihtimalle oynamayacak. Saddiq Bey sezonu kapattı. Karşıdaki Charlotte cephesinde ise Onlarda da uzun süre sakatları bulunan LaMelo Ball ve Mark Williams'ın yokluğu devam ederken Seth Curry'nin de, Steph Curry'nin hatta kardeşi Seth Curry'nin de yokluğu var. Bryce McGowens ise bu akşam yine olmayacak. Efendim Atlanta az önce de başlamıştım aslında. Son 4 maçın 3'ünü kaybetti. Utah deplasmanında kaybettikten sonra yakın maç sonucunda akabinde Los Angeles Clippers deplasmanında muhtemelen bahis baronlarının dokunduğu bir maçta Clippers kendi sahasında 93 sayıda kalabildi sadece ve Atlanta Clippers gibi bir deplasmandan bu kadar eksik kadroyla 110-93'lük bir galibiyet aldı. Akabinde Lakers deplasmanında ertesi gün 31 sayı fark yediler. <laughs> Ve en son olarak da Phoenix deplasmanında 2 gün önce 13 sayı farkla kaybettiler efendim. Atlanta şu anda doğuda 10. Yani hemen arkalarında tabii ki Brooklyn Nets var. Atlanta şu anda play-in spot'ının son sırasında ama hani arkalarındaki Brooklyn Nets de onları tehdit edebilecek bir seviyede değil. Atlanta da kötü bir takım şu anda. Sakatlardan dolayı zaten hani dengesiz bir takımdı. İyice kötü bir takıma dönüştüler ama tabii hala play-in'in son sırasında bulunmayı başarıyorlar. Bu da tabii Doğu Konferansı'nın Batı'dan çok daha zayıf olduğunu gösteriyor. Ya Batı'nın şöyle inceleyelim hatta isterseniz. Batı'nın 10.sü olan Golden State'in 36 galibiyet 33 mağlubiyeti varken Doğu'nun 10.sü Atlanta'nın 30 galibiyet 39 mağlubiyeti var. Yani buradan da anlayabiliriz yani o iki konferans arasındaki güç farkını. Charlotte ise efendim onlar da Doğu'nun 13.sü. Onlar tamamen hedefsiz. Playoff, play-in hedefleri falan yok. Zaten takımın yani işte belli bir kısmı PJ Washington gibi isimler takasla gitti. LaMelo'nun sakatlığı çok ağır etkiledi onları. Mark Williams'ın keza pivotun yani sene başından beri bir türlü oynayamaması çok ağır etkiledi. Onlar da son 4 maçında 3 tane mağlubiyet, 1 galibiyet aldılar. Memphis deplasmanda kazandıktan sonra akabinde iç sahada Phoenix ve deplasmanda Philadelphia ve Orlando'yu kaybettiler. Tabii son 3 maçta gayet zor maçlardı. O yüzden hani Charlotte'ı anlayabilmek mümkün ama Charlotte'ın bu arada hani şunu söylemekte fayda var. Takaslardan sonra bu işte Grant Williams eklemesi, Oklahoma'dan gelen Tre Mann eklemesi, keza yine Oklahoma'dan gelen eski Efes'li Euroleague MVP'si, finaller MVP'si Vasilije Micic'in gayet iyi bir form yakalaması, kendini gösterme fırsatı bulması derken Charlotte aslında fena bir takım değil. Şundan bahsedelim yani iki takım arasında oynanan son maçta Charlotte kendi sahasında Atlanta'yı yenmişti. Onu da söylemekte fayda var. Yani benim buradaki tercihim şöyle olacak. Ya tabii ki Atlanta'nın bir hedefi var ama play-in'in son sırasındalar ne olursa olsun. Ve Charlotte'ın çok kötü basketbol oynamadığından bahsettik. Ben Charlotte'ın dediğim gibi az önce de saydığım isimlerle bugün maçta direnmesini bekliyorum. Atlanta bence olduğundan çok daha favori açılmış oranlarda Las Vegas buralarında veya iddiada paralel olarak tabii ki daha düşük oranlarla iddiada bulabilirsiniz efendim. Dediğim gibi ben Atlanta'nın bir şekilde yani takımın yıldızları şu anda Miles Bridges'la, şu an Micic'le, Brandon Miller'la bir şekilde direneceğini düşünüyorum Charlotte'ın Atlanta deplasmanında.
Bence Atlanta bu maçı kazansa bile rahat olmayacaktır. Benim buradaki tercihim Atlanta Charlotte müsabakasında artı 10.5 handikaptan 2 olacak. Yani Charlotte Hornets bu maçı kazanabilir. Kaybetse bile maksimum 10 sayı fark yiyebilir demek bu. İddiada şu andaki oranı 1.41 artı 10.5 handikaptan 2 dedik efendim. Geçtik bir sonraki maçımız olan San Antonio Spurs kendi sahasında efendim Phoenix Suns'ı ağırlıyor. Tabii eksiklerden başlayalım her zaman olduğu gibi. Efendim San Antonio cephesinde herhangi bir eksik yok. Tam kadro olacaklar. Karşılarındaki Phoenix Suns'ta ise takımın pivotu Jusuf Nurkic'in, Bosnalı pivotun belirsizliği vardı ama probable'a çevrildi. Yani muhtemelen oyuncu anlamına geliyor bu. Onun dışında Josh Okogie'nin belirsizliği var ama çok süre alan, yani çok da <laughs> önemli bir isim değil açıkçası. Onu da yine de söylemiş olalım tabii ki. Efendim San Antonio bir saçmalığa imza attı. <laughs> Ya o da şöyle, kendi sahasında 39-22 öne geçtiği maçta bizim ilk yarı bir tercihimizi kaybettirdiler. Yani ilk yarının bitiminde 5 dakika kala <laughs> 17 sayı öndeyken ilk yarı bir tercihimizi bayağı kan doğrayan bir <laughs> San Antonio vardı. Kendi sahalarında Memphis'e kaybettiler. Son 4 maçında 3 mağlubiyet 1 galibiyet aldı San Antonio. İç sahada Denver'a kaybettikten sonra uzatmaya giden maçta Brooklyn Nets'i yenmişlerdi. Akabinde iç sahada yine Dallas ve dün akşam Memphis'e kaybettiler. San Antonio özellikle sezonun belli bir bölümüne kadar hep tempolu oynayan, daha fazla skor üretebilen takımdı ama sezonun son bölümünde artık özellikle şimdi de sizlere San Antonio'nun son iç saha maçlarındaki attığı sayıları söyleyeceğim. Şuradan başlayalım mesela. 12 Mart itibariyle San Antonio'nun iç sahadaki maçlarında attığı sayıyı söyleyeyim. Golden State'e karşı 112, Houston'a karşı 101, Denver'a karşı 106, Brooklyn'e karşı normal sürede 110, Dallas'a karşı 107 ve dün akşam Memphis'e karşı 97 sayı atabilen bir San Antonio vardı. San Antonio şu anda efendim Batı'nın 15.si. Phoenix ise karşı tarafta. Orada da tabii sakatlık sorunları falan nüksetmişti ama son maçlarda tekrardan Bradley Beal döndü. Booker ve Durant, işte o Voltron tekrardan oluştu. Keza Eric Gordon'un bir sakatlığı vardı, geri döndü. Grayson Allen, Eric Gordon, Royce O'Neale geldi Brooklyn'den. Fena bir orada kadro yok. Son 4 maçında 3 galibiyet aldı Phoenix Suns ki sağlıklı kalmaya zaten devam ederse bu takım çok daha yukarıya çıkacaktır. Şu anda Batı konferansında 7. bulunuyor. Ama dediğim gibi sıralamaların yakınlığından dolayı Phoenix'in daha yukarı gitme ihtimali çok yüksek. Charlotte'ı deplasmanı yendikten sonra 4 maç önce Milwaukee deplasmanda kaybettiler geçen hafta pazar günü ve Philadelphia'yı iç sahada yendikten sonra yine iç sahada Atlanta'yı mağlup ettiler. Bugün San Antonio deplasmanına geliyorlar. Bu iki takım arasında bu sezonun başında iki maç üst üste oynanmıştı daha sezonun ama ilk dönemlerinde. San Antonio bu iki maçı da üst üste Phoenix'in kendi sahasında hatta kazanmıştı. Phoenix bence bu maçta o maçların da öcünü alacaktır. Keza Batı'da şu an 7.ler daha yukarı gitmek istiyorlar ve tam kadrolar. Bu kadar formsuz San Antonio bulmuşken, bu kadar NBA'nin en zayıf takımlarından biriyle karşılaşıyorken Phoenix'in bence yenmeme ihtimali, kaybetme ihtimali düşük.
Phoenix muhtemelen kazanacaktır. Ama benim tercihim şöyle olacak. Az önce de sizlere saydığım gibi San Antonio'nun iç sahada atabildiği sayı miktarı üzerinden bir tercihim olacak. Dediğim gibi yani San Antonio'nun performansı son zamanlarda iyice düştü iç sahada skor üretme anlamında. O yüzden benim buradaki tercihim San Antonio Phoenix müsabakasında tercihim ev sahibi San Antonio için 112.5 baremden alt olacak. İddiada şu andaki oranı 1.51 diyelim. Ya San Antonio bu maçta 113 sayıyı göremez diyorum efendim. Geçtik bir sonraki maçımız olan Houston Rockets kendi sahasında Utah Jazz'i ağırlıyor. Efendim eksilerden başlayalım. Her zaman olduğu gibi Houston cephesinde ekstra bir eksik yok. Son maçlarda oynamayan oyuncularım var tabii ki. Çaylak Cam Whitmore, canımız ciğerimiz Alperen Şengün yine yok. Keza Tari Eason sezonu kapattı. Utah cephesinde ise takımın iki tane önemli oyuncusu, iki tane skoreri Lauri Markkanen ve Jordan Clarkson yoklar. Tabii ki Markkanen'i iyice artık oynatmayacaklar diye düşünüyorum. Bir sakatlık geçirmiş çünkü ve Utah'ta hedefsiz kaldığı için Markkanen'i artık çok daha riske etmezler. Bir maç oynar, üç maç oynamaz vesaire bir şekilde idare eder. Yine temsilcimiz Ömer Yurtseven'in belirsizliği var. John Collins ise Anthony Edwards'ın kendi üzerinden bastığı smaçta yüz sakatlığı yaşamıştı. Onun da belirsizliği var. Bugün ama yani bu isimler oynasa oynamasa bile yine de Keyonte George, Kris Dunn ve Collin Sexton gibi. Hatta işte John Collins muhtemelen oynarsa belirsiz ama oynayacak gibi gözüküyor. Utah gene fena bir kadroyla sahada olmayacak. Tabii yani Markkanen'in eksikliği illa hissedilecektir diyelim. Efendim Houston bildiğiniz gibi yani Alperen'in sakatlığından sonra işte o 4 kısalı hatta zaman zaman 5 kısalı sisteme geçişten sonra inanılmaz bir çehre değiştirdi. Houston yani NBA'nin en kötü takımlarından birinin, hatta en kötü formda takımlarından birinden bir anda NBA'nin en iyi takımlarından birine dönüştü. En formda takımlarından birine dönüştü. O bildiğimiz savunma yapan, savunmasıyla kazanmaya çalışan, düşük tempoda oynayan, düşük pace'te oynayan Houston'dan bir anda çok yüksek bir pace'te, çok yüksek hücum ratingiyle oynayan bir takıma dönüştüler. Son maçlarda acayip yüksek skorlu maçlara imza atıyorsun ve çok tempolu oynuyorlar. Tabii ki Jalen Green burada ipleri, sazı tamamen eline almış durumda. Keza Jabari Smith Jr.'ı, veteran Jeff Green, keza Fred VanVleet, herkes bir şekilde katkı veriyor. Bir galibiyet serisine sahip Houston. Son 4 maçına bakacak olursak son 4 maçın tabii hepsini kazandı. İç sahada Washington, yine iç sahada Cleveland, deplasmanda Washington ve son olarak iç sahada Chicago Bulls'u mağlup ettiler. Biz de son maçlarında ilk yarı üst almıştık. Tertemiz kazanmıştı bildiğiniz gibi. Şu anda Houston Batı'da 11. efendim. Ama Golden State'e bayağı bir yaklaştı. Yani Batı'nın 10.sü olan. O yüzden Houston mesela burada da bir alacağı galibiyetle bir anda Golden State'de olan maç farkını 1.5 maça indirebilir. O yüzden o play-in sırası için Houston hala kovalamaya devam ediyor. Utah ise şu anda Batı'da 12. Houston'ın bir gerisindeler ama tabii Houston'la bile 5 maçlık, 5.5 maçlık hatta farkları var. Utah sezonu kapatmış durumda. Sezon bitsin diye dua ediyorlar. Son 12 maçlar oynayacaklar artık.
Sezonda Utah son 4 maçını efendim kaybetti. İç sahada Minnesota'ya iki defa üstte kaybettikten sonra deplasmanda Dallas ve Oklahoma'ya kaybettiler. Tabii bu maçların hepsi zordu. Sert takımlara karşı alınan mağlubiyetler. O yüzden de çok da suçlamamak lazım. Koçlarını bu arada beğeniyorum ben Utah'ın. Will Hardy iyi, sağlam bir koç. Askeriye koçu gibi çok disiplinli. Biraz fazla disiplinli aslında ama olsun diyelim. Efendim şöyle, benim buradaki tercihim şu şekilde olacak. Ben yine Houston'ın son maçında olduğu gibi, Chicago maçında olduğu gibi ne olursa olsun ilk yarıdan maçın çok daha tempolu başlamasını bekliyorum. Karşıdaki tabii takım da tempoya çok uygun, çok müsait bir Utah Jazz olunca maç sonu baremleri daha yüksek geldi gözüme. İlk yarı en azından daha düşük baremlerden üst oynayabiliriz efendim. Benim buradaki tercihim gene Houston'ın son zamanlardaki temposu, Utah'ın temposu derken çok düşük yüzdelerle yaratılmazsa, yani o da artık benden dolayı olmuyor. Hani benim yapabileceğim bir şey yok. Çok düşük yüzdelerle atılmazsa ben ilk yarı düşük de barem var. Üst olacağını düşünüyorum. O yüzden buradaki tercihim Houston Utah Jazz müsabakasında ilk yarı, birinci yarı 109.5 baremden üst önereceğim sizlere. İddiada şu andaki oranı efendim 1.52. Güzel, <laughs> temiz bir oran. Ya Rabbi şükür, ne diyelim. <laughs> İnşallah tabii kazanırız diyelim. Efendim bir sonraki maçımız olan o zaman Washington Wizards kendi sahasında Toronto Raptors'ı ağırlıyor. Sabaha karşı 3'te oynanacak olan bu müsabaka. O maçta devam edelim. Efendim Washington cephesinde önemli eksiler var yine. Şutör Landry Shamet'in yokluğu var. Keza çaylak Bilal Coulibaly sezonu kapatmıştı. Tyus Jones oyun kurucunun, ana oyun kurucunun hatta yine olmayacağını söyleyelim. Jordan Poole'un belirsizliği var. Marvin Bagley ise sahalara dönecek bu maç itibariyle. Karşılarındaki efendim Toronto'da ise onlarda da sezonu kapatan Chris Boucher, Jakob Poeltl ve Scottie Barnes'ın, ki Scottie Barnes ve Poeltl ilk 5 oyuncusu bildiğiniz gibi Scottie Barnes takımın bir numaralı yıldızı. Bu isimlerin yokluğu var. Sakatlıkları devam ediyor. Onların dışında kardeşi vefat eden R.J. Barrett'ın gene yokluğu devam ediyor. Immanuel Quickley takımın, yani bu isimlerin yokluğunda takımın ana yıldızı, ana taşıyıcısı ismi Quickley ise o da 3 maçtır kişisel sebeplerden yok. Hani R.J. Barrett'ın yanına mı gitti artık bilmiyorum. Onun dışında şutör isim Gary Trent Jr.'ın da muhtemelen işaretlendiğini söyleyelim, oynayacak gibi. Washington ise efendim şöyle son 4 maçında 3 tane mağlubiyet, 1 galibiyet aldı. Chicago'ya deplasmanda ezildikten sonra iç sahada Boston'a ezildiler. Üstüne Houston'a ezildiler ve son olarak kendi sahalarında ligin en büyük sürprizlerinden birine imza atıp Sacramento'yu mağlup etmeyi başardılar. Sacramento'yu sadece 102 sayıda tuttular. Tabii ki Washington 102 sayıda tutmadı. Sacramento kendi kendini o gün 102 sayıda tuttu. Kendi kendini imha etti tabiri caizse. Washington şu anda ise efendim şöyle söylemek gerekiyor. Hedefsiz olduğundan bahsedelim. Her maç ayrı bir şölen onlar için. Her gün hangi Washington'ı izleyeceğiz bu akşam diye uyanıyoruz yani güne. Bugün bakalım hangi Washington'ı göreceğiz. Karşılarında ise Toronto olacak. Toronto ise onlar da şu an Doğu'nun 12.si. Onlar da hedefsiz. Uzun süreli bir mağlubiyet serisine sahipler. Son 4 maçlarını incelediğimizde ise iç sahada Orlando'ya, deplasmanda yine Orlando'ya, yine iç sahada Sacramento ve üstüne Oklahoma'ya kaybettiler daha dün akşam. Ya tabii ki Yani fark yemeleri de çok normal. Çünkü Toronto çok çok eksik. Bu akşam Washington'da bir hayli eksik olacak. İki takım da hedefsiz. Ya ben şöyle söyleyeceğim. Toronto bir de üstünde daha dün akşam maç yaptı. Kendi sahasında Oklahoma'yı kaybetti. Tabii Washington bu maçta favori gösterilmiş. Evet, hani hem bir gün ekstra dinlendi hem işte Toronto çok çok ekstra bir eksik. Washington kendi sahasında hani kazanacak gibi bir düşünce var ama ne olursa olsun bu da Washington, yani güven olmaz. Ya ben bu maçta şöyle düşünüyorum. Toronto bu kadar eksik ve yorgunken Washington'ın da çok çok iyi bir şut atmadığı bir akşamda evet genel bakış aslında bu maça üst yönünde. Yani iki takım da çok tempolu oynuyor. İki takım da hani üst yapabilecek kalibrede ama yani iki takım da çok eksik. Yani hele mesela Jordan Poole da oynamazsa Washington'da bir hayli eksik bir takım olacak o da. Yani ben bugün evet maç çok yüksek tempolu oynanacaktır. Buna eminim zaten. Kesin öyle olacaktır. Ama çok yüksek bir şut yüzdesi oynanmazsa bence bu açılan yüksek baremlerden üst gelme ihtimali bence düşük. Benim o yüzden tercihim burada riskli bir tercihe gideceğim ama benim aklım mantığım bu şekilde bu maçı yorumlama kararı aldı. O yüzden benim buradaki tercihim Washington Toronto müsabakasında 234.5'tan alt olacak. İddiada oranı 1.47. 234.5 barem aşılmaz diyorum. Yani altta kalır diyorum. Dediğim sebeplerden dolayı bunu tercih ettim bu baremi. Normalde tabii ki bu maça bakınca yani NBA'yi böyle 3 günde bir takip eden bir insan bile şu iki takıma bakınca üst der ama ya bu kadar eksik Toronto'nun yorgunluğu dediğim gibi sebeplerden dolayı ekstra bir yani %50 ile 55 falan üçlük atılmazsa bu maç bence alt olmaya aday bu baremlerden. Yakın olabilir bilemiyorum ama umarım alt olacaktır diyelim. Efendim geçelim artık gecenin son maçına. Portland Trail Blazers kendi sahasında Denver Nuggets'ı ağırlıyor. Efendim şöyle eksiklerden başlayalım. Her zaman olduğu gibi Portland cephesinden başlayalım. Onlar daha dün akşam Clippers'ta kendi sahalarında fark yiyip kaybettiler. Dün oynamayan Anfernee Simons'ın, Matisse Thybulle'ın, Jerami Grant'in ve DeAndre Ayton'un bugün belirsizlikleri var ki yani hem Anfernee Simons hem DeAndre Ayton'un ikisinin birden oynayacağı konuşuluyordu. Biz gerçi yayında ben ilk yarı üst tercih önermiştim. Kazandık ama yani bu isimler oynamadı. Bugün o yüzden belirsiz var. Sakatlığa devam eden de Malcolm Brogdon ve Shaedon Sharpe'ın kesin olmayacağını söyleyelim. Ya tabii ki bugün işte dediğim gibi belirsiz olan isimlerden özellikle Anfernee Simons ve Ayton kritik. Onu tabii tercihe geçtiğimde söyleyeceğim bir daha. Denver cephesinde ise efendim onlar da Portland'da oynayacaklarından dolayı Nikola Jokic ve Jamal Murray sakatlık raporuna koymuşlar. İkisi birden questionable, belirsiz olarak işaretlenmiş. Ya sakat olduklarını tabii ki düşünmüyorum. Yani Denver bu akşam Boston'la oynuyorsa bu iki isim de oynayacaktı ama yani rakip Portland olunca hem Jamal Murray hem Jokic oynamasa bile muhtemelen Denver bir şekilde Portland'ı yenecektir. O yüzden bunu da baştan söylemiş olayım. Tercihi çok zor bir karşılaşma. Yani bu iki ismi görmeden bir de yani bu Portland-Denver maçı sabaha karşı 5'te başlayacağı için bu iki ismin durumu belki gece 2'de belki 3'te netleşecek Türkiye saatiyle. O yüzden hani yayını gece 3.30'da yapamam sonuçta. Yani şimdiden söylemiş olayım ama eksik ihtimallerinden en azından. Ya Portland son efendim 4 maçını kaybetti.
Deplasmanda New Orleans ve Chicago'dan fark yediler. Chicago'ya gerçi biraz direndiler ama 3 sayıyla bitti. Akabinde iç sahada Clippers'a duble bir şekilde kaybettiler. Üst üste bir gün arayla üst üste iki defa Clippers'a kaybettiler. İkisine de fark yediler. Tabii dün 8 sayıyla bitti gerçi ama yine de fark sonuçta. Portland efendim Batı'da şu anda 14. Hedefsizler. Her akşam her maçlarında farklı farklı oyuncuları oynamıyor. Anfernee Simons'ı, Ayton'u sürekli oynatmıyorlar. Jerami Grant'ı oynatmıyorlar. Biraz daha o tanking dediğimiz modu açtılar. Denver ise efendim onlar da Batı'da şu anda ikinci. Oklahoma birinci. Oklahoma'nın bir mağlubiyet gerisindeler. Bir tane ekstra mağlubiyet fazlaları var. Denver şu anda son 4 maçında 3 tane galibiyet almış durumda. San Antonio deplasmanda yendikten sonra Dallas'a deplasmanda kaybedip bir sükse yapmışlardı aslında Denver adına. Düzeltiyorum, Dallas adına. Akabinde Minnesota deplasmanında, eksik Minnesota deplasmanında zor kazandıktan sonra iç sahada New York'u temiz tertemiz bir şekilde 13 sayı farkla mağlup ettiler ve bir mesaj verdiler rakiplerine. Yani şöyle söyleyeyim, bu iki takım arasında Portland'ın sahasında oynanan son maçta Denver 127'ye 112 kazanmıştı. Çok maç bayağı üst olmuştu ama Denver'ın tabi aslarının oynadığını, hatta Portland'ın da tam kadro değildi tabii ki ama birkaç yıldızın oynadığını söylemekte fayda var. Çok üst olmuştu o maç ama benim tercihim bugün öyle olmayacak. Ben bugün Portland'ın daha dün akşam maç yapmasından dolayı bugün biraz sıkıntı yaşamasını bekliyorum. Yine dün oynamayan oyuncuların oynamama ihtimalini görüyorum efendim. Belki Anfernee Simons'ı falan oynatırlar ama ben ne olursa olsun Denver bugün Jokic'i oynatsa da oynatmasa da, Jamal Murray oynasa da oynamasa da Denver'ın her zaman olduğu gibi iyi savunma yapacağını, standart bir savunmasıyla Portland'ı yavaşlatabileceğini düşünüyorum. Portland zaten iyi bir hücum takımı değil. Karşılarında çok kötü bir takım olması lazım Portland'ın 105-110 sayıları çıkması için. O yüzden benim buradaki tercihim Portland tarafından, Portland-Denver müsabakasında Portland tarafından ev sahibi 101.5 sayı altı tercihi olacak. Yani Portland bu maçta 102 sayı ve üzerini göremez. 101.5'tan alt diyorum. İddiada şu andaki oranı 1.43 efendim. Oh efendim şimdi oyuncu bahislerine de geçmeden sizden ufak bir ricam olacak. Lütfen içeriklerimi beğeniyorsanız beğeni atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Abonelikleriniz çok değerli. Katıl grubu konusunu biliyorsunuz. Mamba Forever sadece destek butonu. Sadece basketbol sanatı ve sizi çok seviyorum diyenler için çok tabii teşekkürler diyelim. Oradan da katılan arkadaşlarımıza, dostlarımıza, izleyenlerimize Mamba Akademisi katıl grubumuz. Dün ama kuponlarımız kaybetti ne yazık ki, bunu da söyleyeyim buradan. Bir şanssızlık hakim. Yapacak bir şey yok. Efendim şöyle. Tabii kahin değilim efendim ben de yani emek veriyorum. Bütün gün başında oturuyorum, takip ediyorum ama illa sonuçta iş şansa bağlanıyor. Diyerek efendim neye geçiyoruz? <laughs> Biraz fazla bağırdım, kusura bakmayın. Basketbol sanatının en sevilen içeriklerinden biri olan, son zamanlarda biraz formsuz belki ama oyuncu bahislerine geçiyoruz. Yurt dışında yaşıyorsanız bu bölüm sizin için. Efendim sizin için iki tane oyuncu bahisim var bugün. Boston karşısında sahaya çıkacak olan Chicago Bulls'un yıldız ismi, yıldız pivotu Nikola Vucevic'in 17.5 sayıdan üst yapmasını bekliyorum. 17.5'tan üst. Keza bugün Charlotte Hornets karşısında sahaya çıkacak olan Atlanta Hawks'un pivotu, İsviçreli pivotu Clint Capela'nın Double double yapacağını öngörüyorum. Oynadığınız yurt dışında artık hangi siteden oynuyorsanız double double seçeneği varsa oradan tercih alabilirsiniz. Eğer double double seçeneği opsiyonu yoksa da sayı artı rebound toplamından üst alınabilir ama tabii o daha yüksek. Double double en azından 10 sayı 10 reboundda bile kazanılıyor diyelim efendim. Efendim kendinize iyi bakın. Toplam 5 tane maç bahisi, 2 tane oyuncu bahisi, 7 tane bahis vermiş oldum. Umarım şanslarımız olur. Umarım iyi çıkarız diyelim. Tekrardan kendinize iyi bakın. İyi bir cumartesi akşamı diliyorum. Eğlenin, yiyin, için, gezin efendim. Hayat güzel. Yaşayana güzel tabii ki. Kendinize iyi bakın. Tekrardan yarın görüşmek üzere. Bay bay.